Tükürürler, hakaret ederler, her şeyi yaparlar diyor. Bir tane örnek gösterir misin? Bunca polis kamerası var. Bir tane polise tüküren, vuran, söven, hakaret eden bir tane göster. Zaten ondan çıldırıyorsun. Böyle bir şey yapmıyoruz. Senin polislerinin niceleri tahrik etti arkadaşlarımızı. Bizzat bizim evin önünde kendi gözlerimle gördüm. Geliyor, geliyor, vuruyor, gidiyor. Geliyor, geliyor, vuruyor, kaçıp gidiyor. Birisi ona vursun diye. Bizim arkadaşlarımız yine de kimse elini kaldırmadı. Allah'a havale ettiler. Senin polislerin bunu bir PKK eyleminde yapsınlar da göreyim hadi. Biz vurmadıkça zalimleşiyor polisler. Bu insanlık mıdır? Utanmaları gerekirken daha da zalimleşiyorlar. İnsan kendisine el kaldırmayanı vurabilir mi? Sen polisleri bu hale getirmişsin. Doldurmuşsun gencecik çevik kuvveti bize karşı dolduruyorsun. Senin müdürün elinde copla insanları dövüyor. Copla insanları dövüyor. Güvenlik Şube Müdürü Ali Abdullah. Müdür mü, çevik kuvvet polisi mi belli değil. Niye böyle davranıyorlar müdürler? Çevik kuvveti daha zalim hale getirebilmek için, daha çok vurmalarını sağlamak için. Nice küfürler, nice bakın, şu görüntüye bakın. Şu adam senin güvenlik şube müdürün. Senden herhalde puan almak için böyle vuruyor. Müdür, bu adam müdüre benziyor mu hiç? Yerde yatan adama vuruyor, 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 vuruyor. Senin müdürün işte bu. Bu insanlık mı? Bu adam müdür. Hiç müdüre benzer tarafı var mı? Müdür böyle yaparsa çevik kuvvet daha ne yapar tahmin edebilirsin. Onları tahrik etmek için müdür böyle yapıyor. Yani ben müdürken böyle vuruyorum, siz daha fazla vurmalısınız mesajını veriyor.
Üstelik güvenlik şube müdürü, çevik kuvvet müdürü de değil. Ama düşmanlığa bakın. Siz ne yaparsanız yapın, ne iftira atarsanız atın, bu görüntüleri unutturamazsınız. Bu suçu örtbas edemezsiniz. Suç o kadar büyük ki bu suçu saklamanız mümkün değil. Bizi sevmeyenler bile bize destek verdiler. Yaptığın o kadar açık ki artık insanlar seni istemiyorlar Süleyman Soylu. Senin bakan olduğun ülkede artık insanlar rahat değil. Sürekli böyle talimatlar veriyorsun. Allah hesap vereceğini unutmuşsun. Kul olduğunu unutmuşsun. Sana verilen bu imkanın bir imtihan olduğunu unutmuşsun. Zulmediyorsun. Bir de iftira atıyorsun. Biz tükürüyormuşuz, hakaret ediyormuşuz. Bir tane göstersene, her taraf polis kamerası kaynıyor.